Kahvaltıda en çok ne oh, yer bulursun? Yoğurta. Annenin şey, şey, en çok ne yapmayı sever? Marş etse. Annenin, annenin, annenin çok ne yapmayı sever? Çiçek. Anne sabahları ne yapar? Oyal. Annenin sana öğretecek güzel düşünmede ne yapar? Can para. Annenin en çok ne oynamak isterdi? Ocak. Alpasa. Bir de çiçek. Annenin öykü isterdi? Çiçek. Oyal. Patya patya. En çok hangi çiçeği sever? <Sessizlik> Annen sana en ne Hafta sonu. Annen maka. Annen sana sarılınca kendini nasıl hissediyorsun? Sarılıyorum. Tamam Ersin. Annen sana en çok hangi masal anlatıyor? İki. Annen en çok hangi hayvanı seviyor? Annem sana sarıldığından ne kadar Çok mutlu olurum. Annem neden sarıyorsun? Çünkü kalpli olduğu için. Hı. Mesela annem icat etti ne ki? Annem icat etti. Annen çok yoruldu annen çok ona ne yaparsın? Su veririm. Annenle en komik anın neydi Toprak? Payman hmm. gibi dağ zetmek. Annenle doğrusu. oynamayı en çok ne? Alaattin. oyna oyna bak. Anne seni kucağına aldığında nasıl hissediyorsun? Çok iyi hissediyorum. Anne şu kalbi renk olsaydı hangi renk olurdu? Kırmızı. Anne bir oyuncak olsaydı hangi oyuncak olurdu? Araba. Anne en çok hangi hayvanı seviyor? Köpek. Anne bir kek yapıyor olsanız neli kek yapardınız? Kekle. Annenin en güzel yaptığı yemek ne? Makarna. Papatya. Anne sabah uyandığında ilk ne yapar? Kahvaltı hazır. Odunu nasıl anlarsın? Öpücükle. Annenin en sevdiği tatlı ne? Çivekki tatlı. Aa, annen sana ne zaman sarılır? Resim yolladığım zaman. Annenin en çok sevdiği kek ne? Kulatalı kek. Annen boş zamanlarında ne yapar? Bulaşık yıkar. Annenle uyumadan önce ne yaparsın? Kitap okuruz. Annenin kokusu neye benzer? Çiçek. Annen en çok hangi yemeği yapıyor annen? Köfte. Annenle nereye gitmeyi seversin? Gezmeye. Annenin en çok hangi renkte hoşlanır? Mahat. Annenin en çok hangi yemeğini beğeniyorsun? Tabii. i